Kolay gelsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Nasıl gidiyor işleriniz, nasıl?
Yani çok iyi değil ama hamdolsun.
He. Vallahi habire zam, habire dolar fırlıyor. Dedik bir bakalım esnafımızın durumu nedir, kardeşlerimizin durumu nasıl?
Evet, yani fiyatların arkasından yetişemiyoruz zaten şu anda.
Siz de her gün etiket değiştiriyor musunuz?
Yani etiket pek kullanmıyoruz biz ama müşteriye fiyat verirken korkuyoruz.
Pek etiket kullanmıyoruz ama evet.
He.
Çünkü müşteriye verdiğimiz fiyata sonra biz kendimiz alamıyoruz.
Yani bizim gördüğümüz kadarıyla yolsuzlukların, e, usulsüzlüklerin önü kapatılırsa bütün sorunlar çözülür.
E zaten odur.
E, teşekkür ederim.
Saygılar, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun inşallah.
Alamıyoruz, satamıyoruz. Millet aç.
Evet.
Nokta.
Sizin işler, sirkülasyon?
Ya bizde hac umre yok, durgun.
Evet.
Hafta sonu şimdi.
Bir de sizin hacca bağlı sizin işler.
Tabii hac ve umreye bağlı.
Evet. Esnafın sorunu nedir? Bu ekonomik krizde ne beklentileri var? Biz onlara nasıl ses olabiliriz anlamında biz geldik.
Anladım abi.
Ee, vereceğiz, basınla konuşacağız, hükümete götüreceğiz, baskı yapmaya çalışacağız yani.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Allah size Sağ olun.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz?
Elhamdülillah. Çok şükür.
HÜDA PAR Genel Sekreteri.
Elhamdülillah. Bugünümüze şükür. Gene iyi.
Gidişat kötü. İnşallah daha iyi olur.
İnşallah, inşallah. Bakacağız.
Evet. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.
HÜDA PAR Genel Sekreteri. Bekliyoruz. Allah yardımcınız olsun.
İnşallah, inşallah. Hakkınız hayırlısı olsun yani.
Ee, beraber, E, daha güzel Evet.
Ama vaziyetimiz kötü yani. Ne olursa olsun. Şu an çok kötüye gidiyor.
Siz malzemeyi yurt dışından mı alıyorsunuz?
Yok, hep buradan alıyoruz.
Buradan alıyorsunuz.
Tabii. Ama buradan aldıklarımız yurt dışından alıyoruz.
Yurt dışından Tabii.
Tabii. Bunlar hep yüzük satıyoruz, gümüş, gümüş bile dolarla alıyoruz.
Dolayısıyla dolar da sizi Maşallah giriyorsun böyle maneviyat kokuyor burası.
Allah razı olsun.
İşleriniz iyi inşallah.
Çok şu anda Şu anda şartlar bayağı zorluyor bizi ama yani en düşük limitte tutmaya çalışıyoruz şu anki duruma göre.
şeyler var. Evet. Şunun farkındasınız. Dürüst esnaf her zaman Allah'a yakındır.
Evet, aynen öyle.
Ee, ibadet şuuruyla yapıldığı zaman inanıyoruz ki e, Ahireti de kurtarırsınız.
evet. İnşallah.
Diye düşünüyoruz. Allah yardımcınız olsun.
Orayı kurtarmayı nasip etsin.
Amin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler diliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Ee, Türkiye'de ekonomi malum. Faiz dövize biraz. Dünya malı, para her zaman ilgi çekiyor. Ee, hak etmediğin kazanca doğru insanı sevk ediyor nefis. Allah ondan muhafaza etsin.
Amin inşallah.
Ee, Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin.
Allah doğrultusuna hayırlı olsun.
Şöyle
Aşağı inelim.
Bir hayırlı işler dileyelim çıkalım.
Halimize binlerce şükür.
Allah, Allah daim etsin Helalinden güzel bir rızık nasip etsin.
Allah bereket versin. Amin cümlemize.
Dedi bir bakalım e, esnafımızın durumu nedir bu ekonomik krizde, kardeşlerimiz ne düşünüyorlar piyasada?
Vallahi şu an bir ekonomik kriz yok. Dünya çapında bir kriz var. İnşallah Allah'ın izniyle devletimiz bunun üstesinden gelecek abi.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Peki dua bekliyoruz. Allah yardımcınız olsun.
Amin, dualar müşterek. İşiniz rast gelsin. Yolunuz açık olsun.
Var yanıyor işte ortalık abi.
Evet, bize, biz de ondan dolayı da bir bakalım bu kriz, e, döviz, faiz nasıl etkiliyor, piyasa nasıl durumu?
Faizle bir işimiz yok da.
E, ekonominin dışarıya bağımlı olması maalesef öyle bir sonuç ortaya doğuruyor.
Aynen öyle.
Sizin bu aldığınız malzemenin çoğunluğu Dolar, euro, Çin'den sağdan soldan geliyor.
Hepsi dolar, euro.
Halbuki Türkiye'nin
Yani kağıt euroyla.
Öyle.
Tesbih dolarla.
Halbuki Türkiye bunların hepsini üretebilir Türkiye'de.
Seccade iplik dolarla. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim ithal geliyor.
Fakat
Kağıt dışarıdan geliyor.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Helalinden bol hayırlı kazançlar diliyoruz.
Amin cümlemize inşallah.
Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Borçların faizine verdiğimiz yıllık iki yüz üç yüz milyar T L'yi biz yerli üretime, altyapı oluşturmaya verseydik.
Yani İnsanlar olarak hani bir kitabı satmaya gene sat, satış yapamıyorsun yani.
Evet.
Onun için ne oluyor? De yerine koyamadığımız için hiçbir şey yapamıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı kazançlar diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun, teşekkür ederim. HÜDA PAR Genel Sekreteri ve üst yönetimi.
Allah iyilik versin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ee, dedik bu ekonomik krizde biraz daha empati kuralım. Bakalım. Faize ödediğimiz paraları biz yerli üretime verseydik hiçbir sıkıntımız kalmazdı.
Aynen, çok doğru söylüyorsunuz.
Ee, yerli ekonomiden başka bir sıkıntı, bir çözüm yok sanki.
Aynen.
Peki kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin inşallah.
Çok şükür iyiyiz.
Haliniz nasıl, durumunuz nasıl?
Allah'a şükür iyi. Uğraşıyoruz.
Dedik bir soralım, bu ekonomik krize kardeşlerimizin durumu ne?
Euro ile şeyle bağlı.
Evet.
Bizi etki, otomatik etkiliyor zaten.
Nasıl sirkülasyon işleriniz, durumunuz? Dönüyor mu?
Mecbur alıyoruz ya. Mecburen alıyoruz.
Vallahi iyi, biraz tabii sıkıntı var.
Bu sanatı da bırakamıyoruz.
Evet.
Çok da pahalı bir sanat.
Sıkıntı yok değil, bayağı bir şey yapıyor yani, zorluyor insanları.
Evet.
Evet.
otuz beşe sattığımızı bir ay sonra, bir hafta sonra elli bin liraya satmak zorunda.
Türkiye'nin gerçekten bir kağıdı bir boya üretecek altyapısı, gücü, ham maddesi yok mudur diye.
Evet.
Halbuki öyle değil. Biz en pahalısını dahi yapabiliriz fakat e, altyapısını oluşturmamışız, rahata alışmışız.
Evet. Aynen. Biz onun zararını çekiyoruz şimdi onu.
E, zararını çekiyoruz. Türkiye'de yirmi otuz tane büyük tüccar dışarıdan alıyor, kazanıyor fakat esnaf dövizin, faizin altında eziliyor. Dua bekliyoruz.
İnşallah.
Allah hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Allah almasaydı ne güzel olurdu. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Firmalarda bir alıp satmaya sattığınız zaman tekrar yerine koyamıyorsunuz aynı şeyi şu an. Bu herkes için geçerli.
Diyoruz ve dua bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
İhtiyaçları kalmıyor. Herkes kendi dinini kendi oluşturuyor.
Aynen. Bu güzel bir tabir.
Yani ve evet, öyle olunca da aslında kaynaklara ihtiyaç kalmıyor.
Herkes kendini kendisi oluşturuyor.
Yani En büyük şey o.
Toplumda okuma durumu nasıl? Düşüyor değil mi? Kitap satış oranları.
Yani tamamen doksan ikiden sonra artık e, tabanla gidiyor.
Bunlar öldürmüş okumayı herhalde.
Yani keşke onun da, onun da baksa bakalım, o da yok. Yani.
Toplumda kötüler çok. Her geçen gün de artıyor. Ee, ve her geçen gün de kötülerin cesareti de artıyor.
Evet.
Bunun sebebi iyi olan insanların cesaretinin azalmasından, olmasından dolayıdır. İyi insanlar piyasadan çekildiği için meydanda ister istemez kötülere kalıyor. İyi insanların biraz cesur, biraz daha çalışkan olması lazım. Bu konuda sizin gibi tecrübeli hocalarımızdan da dua bekliyoruz, gayret bekliyoruz.
Mesela Allah razı olsun. İnşallah. Ya Rabbim, Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kolaylaştırsın inşallah.
Cümlemizin.
Hayırlı hizmetlerinizi artırsın inşallah.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, Allah razı olsun.
Hürmetler, iyi çalışmalar.
Peki, sağ olun. Teşekkür ederim.
İbrahim abi nasıl durumunuz nasıl?
Elhamdülillah, şükürler olsun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Ee, yani biraz daha böyle kontrollü bir piyasa falan olsa e, daha iyi olur.
Evet.
Ee,
E, sirkülasyon nasıl? Sizin satışlarınız nasıl?
şükürler olsun, şu dönemi biraz e, şey yapmazsak idare ediyoruz yani.
Siz de kaç yıldan peki kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hayır. İftar, Kur'an, her şey var sizde.
Çok şükür.
Nasıl durumunuz, haliniz?
Valla elhamdülillah işte hocam. Kendi yağımızla kavruluyoruz.
Satışlarınız?
Osmanlıca, Arapça eserler var. Bunlar da babamdan kalma. Babam eski sahaflardan çünkü. Ara sıra satıyoruz bunlardan da.
Nereden temin ediyorsunuz lazım olduğu zaman, talep olduğu zaman?
Ankara'da her ayın ilk pazarı antika pazarı kuruluyor Ayrancı'da.
He.
Oradan temin ediyoruz.
Her haftanın her
Her, her ayın ilk pazarı.
Peki Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Allah muvaffak etsin inşallah.
Görüşürüz. Peki. Sağ olun.
Allah
Abi nasılsınız?
Çok şükür hamdolsun.
Şehzade Demir, HÜDA PAR Genel Sekreteri ve Parti Yönetimi.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ee, Allah razı olsun. Dedik bir bu krizde bir empati kuralım. Esnaf abilerimizin, kardeşlerimizin durumu nedir?
O Diyarbakır, Batman yöresinin toprağına taş eksen taş yetişir.
Doğru.
Bizim toprağımız ona keza. Fakat e şimdi yatı katı gemilere üç liradan verirsen mazotu, traktöre sekiz buçuk liradan verirsen bu adam nasıl eksin, nasıl işinden çıksın?
Evet.
Bu nasıl bir e, politikadır, nasıl bir ekonomidir kitabını yazmış, yazmaz.
Öyle anlayış versin, öyle bir şuur versin.
Amin, amin kardeşim.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Allah muvaffak etsin.
Ee, hisler verdi. Ee, sizin durumunuz nasıl?
Evet.
Haliniz nasıl?
Çok şükür idare ediyoruz.
Makineyi göster orada.
Ayakta duruyoruz.
Ee, alışveriş nasıl? Sirkülasyonunuz nasıl?
Sirkülasyon işte biliyorsun haç olmayınca işte ne derece işte korona var, bilmem ne var. Yani biz emekliyiz. Bu da baba var bizim işte bir sene evvel rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Mekanı cennet olsun.
Ha, babanın bizim burada meşgale olsun, vakit geçsin.
Evet.
Bizim şeyimiz burada. Hacı Bayram'a yakın.
Memleket? Memleket neresi amca?
Memleket Bolu.
Bolu.
Bolu maşallah.
Maşallah.
Bolu Mengen ama burada doğduk, burada büyüdük. Sizin neresiydi hocam?
Peki ben Şırnak,
Değil mi?
Kayseri.
Kayseri, e, değişiyor böyle.
Kayseri maşallah. Maşallah. Evet.
Urfa, e, Ankara'nın değişik değişik yerlerinden, Türkiye'nin değişik yerlerinden.
Urfa evet.
Peki dua bekliyoruz amcam.
İnşallah.
Allah yardımcınız olsun.
İnşallah.
Dua ederiz, dua bekleriz.
Eyvallah. Allah'a
Eyvallah.
Bizim baba öyle diyor.
emanet olun.
<laughs> Dua eder.
Evet. Karşılıklı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah
Selametle inşallah.
Arıyorlar. Çarşı esnafımızı gezdik. Dedik bir bu ekonomik kriz sürecinde empati kuralım. Esnaf ayakta duruyor mu? E, sorunları nedir? Durumları nedir? Bu ekonomik kriz e, piyasaya, esnafa nasıl yansımış diye. Doğrusu biz e, gezdiğimizde biraz da pişman olduk. Çünkü bir e, söylüyorsun, bin ah işitiyorsun. E, hiç kimse memnun değil. E, neredeyse e, iğneden ipliğe her şey dışarıdan e, ithal edildiği için dolar e, ve dövizin yükselmesi esnafı bitirmiş. E, ticareti bitirmiş. E, insanlar kiralarını ödeyemiyorlar. E, çarklar dönmüyor, çekler ödenmiyor ve e, çok ciddi bir e, sıkıntı var piyasada. Doğrusu bunu e, yetkililere nasıl ulaştıracağız, nasıl onları bu e, acılardan, bu sıkıntılardan e, haberdar edeceğiz diye düşünürken e, benim aklıma tek bir şey geliyor. Yetkililerin, Ekonomi Bakanı'nın, hükümetin diğer yetkililerinin özellikle e, çarşıya inmelerini, esnafı dinlemelerini ve e, dertlerini birebir onlardan almalarını temin ediyoruz. Şimdi e, dövizin, doların yükselmesinin e, piyasayı bu kadar etkilemesi e, bağımsız, özgür, kendi ayaklarında durabilen hiçbir ülkeye yakışmadığı gibi bizim ülkemize de yakışmıyor. Türkiye en kısa süre içerisinde dışarıya bağımlı olmaktan kurtarılmalıdır. Yerli üretim desteklenmelidir. Her yıl dışarıya faizlerin, dış borçların faizlerine ödenen iki yüz üç yüz milyar T L'nin e, altyapıya, yerli üretime, içeriye harcanması durumunda e, bizim dışarıya e, bağımlı hiçbir şeyimiz kalmaz. Her şeyimizle kendi şeyimizi biz kendimiz üretiriz ve dışarıdan hiçbir şey almaya ihtiyacımız kalmaz. Ancak bu şekilde dışarıya bağımlılıktan kurtuluruz. Ancak bu şekilde doların bizi bu kadar etkilenmesinin önüne geçmiş oluruz. E, yerli üretim mutlak surette Türkiye'nin başarması gereken önemli bir badiredir. Bu aşılmadığı müddetçe, yerli, yerli üretimin altyapısı kurulmadığı müddetçe Türkiye her ne kadar bağımsız olsa dahi, her ne kadar güçlü bir siyasi yapıya, altyapıya, her ne kadar güçlü bir askeri e, ve stratejik güce sahip olsa dahi Türkiye tam olarak bağımsız olamaz. Bağımsız olduğu düşünülemez. Çünkü e, dışarıda e, en ufak sıkıntı, dolardaki en ufak yükseliş Türkiye'de içeride her şeyi alt üst edebiliyor. Türkiye bu ızdıraptan, bu sıkıntıdan kurtarılmalıdır.